Merhaba arkadaşlar, bugün 1.17 sürümünde gelecek olan bayağı güncellemeleri size göstereceğiz. Çok fazla şey gelmedi aslında önceki güncelleme snapshot'undan, ancak bayağı büyük bir güncelleme geldi. Ve evet, onu göstereceğim. Şimdi ilk başta göstereceğim şey yukarılarda olacaktır. Şöyle birazcık yukarı çıkalım ve koordinatları açabiliriz. Şu an koordinatlardan büyük ihtimalle göremiyorsunuzdur, onu bir düzelteyim ben. Evet, böyle yukarı yukarı çıkıyoruz. Bildiğiniz üzere inşaat etme limiti 264 blok mu, o civarlarda falandı. Ve o biraz değişti. <laughs> Bayağı değişti hatta. Daha çıkıyoruz şu anda. 250 falan filan. 260. Şimdi set block 4 diyelim. Diamond block. <laughs> Gördüğünüz üzere 300. bloğa kadar falan. Şu an kaça kadar koydular açıkçası hatırlamıyorum. Ancak bayağı böyle koyabiliyoruz. Gördüğünüz üzere 300'lere falan çıktık şu anda. Oh, 320 blokmuş, okey. Yani daha da devasa şeyler inşa edebilirsiniz. İlk yenilik bu. <laughs> Görmüş olduğunuz üzere. Ve ikincisi de yer altında. İyice aşağı ineceğiz şimdi. Acayip uzun sürdü var ya. Hatta ben şey yapayım şöyle. Game Mode Spectator'a geçelim. Ve aşağı inelim. İlk başta fark etmişsinizdir. Her yerde fazla mağaralar var. Mağaralar şimdilik normal görünüyor olabilir sizin için. Ancak daha da aşağı iniyoruz. Eksi 7. katmandayız şu anda. 0. katmana kadar inilebiliyordu sadece. Evet, yani o var. <laughs> Artık eksi katmanlar falan da var böyle. Ve böyle mağaralar hiç yoktu fark ettiyseniz. Her yerde su falan var. Ben hatta şey yapayım şöyle. Gece görüş iksiri falan içelim. Daha net görebiliriz diye. Ve evet, görebiliyorsunuz ki çok acayip mağaralar var. Yani görseniz Minecraft modlu mu modsuz mu falan anlayamayabilirsiniz bile. Her yerde sular falan var. Böyle ıslak mağaralar mı yok? Sulak mağaralar falan böyle. Onlar geldi. <laughs> Buralarla biraz gezinelim şöyle mesela. Elytra'nız olduğu zaman mesela mağara sörfü gibi bir şey yapabilirsiniz böyle. Elytra'yı alalım hatta. Birazcık da firework. Neredeydi o? Şöyle <laughs> mağaralarda böyle uçarak gidebilirsiniz falan yani. Copper madeni biliyorsunuzdur. Önceki snapshot'ta gelmişti zaten. Bunlar büyük bir ihtimalle böyle olmayacaktır. Yani bayağı madenler çünkü ortaya çıkıyor ve değiştireceklerini biliyorum böyle. Deneme olarak böyle mağaraların hemen hemen nasıl görüneceğini böyle sürmüşler öne. Bu aslında küçük bir mağara var ya. Daha büyük mağaralar falan da var. Onları bulabilirsek mesela onlara gidelim. Spectator mode.
Mağaralar yani acayip büyük. Baksanıza şunlara. Böyle sarkıtlar falan var. Baksanıza elmas bulduk direkt. Burada da elmas var. İşte dediğim gibi elmas bulmak artık bayağı kolay falan oldu. Ondan bunu değiştirecekler diye biliyorum. Böyle elmaslar burada spawnlanmayacak falan diye duymuştum. Bakalım bu suların olduğu mağaralar bence daha havalı oluyor. Aynı zamanda mineshaft'lerde biraz güncelleme oldu. Çok büyük bir güncelleme değil de bulabilirsek. He. Şöyle görmüş olduğunuz üzere mineshaft'lerin altları genelde böyle uçuyordu sadece. Havada böyle duruyorlardı bunlar. Platformlar altına böyle odun sütunlar falan koydular böyle. Oakwood çok tuhaf geliyor var ya. Yoksa oak log muydu? Aynen, log ve wood farklıymış, okey. Onları <laughs> karıştırıyorum ben. Çok aynılar, sadece tekstürleri değişik. Bir kısımda tekstür yok. Her neyse azıcık daha böyle gezinelim. Glow Lichen diye bir şey de eklendi. O bu mu oluyor? Yok, bu değil. Glow Lichen. Buradan bakalım. Bu böyle şeyler de geldi bu arada, bu bloklar. Onlarla tanıtalım böyle. Alalım envanterimize. Hanging Roots. Oh, bunu bilmiyordum. Bu kök oluyor galiba, değil mi? Aynen. Mesela ağaçların altında falan olacak galiba. Çünkü root o anlama geliyor diye biliyorum. Ya da bitkilerin altında falan böyle. Bence güzel tasarım. Sonra böyle şeyler eklendi. Nereye koyabiliyormuş bunun? Drip Leaf. Drip Leaf'i bir yerlere koyulabiliyor diye hatırlıyorum. He, hatırladım. Diamond'a falan koyulabiliyordu. Ha, okey, buymuş o. Big Drip Leaf koyuluyormuş o zaman. Şu küçük olan nereye koyuluyor hiç bilmiyorum. Herhalde daha koymadılar şeyini. <laughs> Etkenini böyle. Bunu biraz bone meal yapalım ve birazcık büyütelim o zaman. Bunu ne yapabilirsiniz? Parkur. Görmüş olduğunuz üzere yamuluyor. Kendine gelsin böyle. Üstünde bir süre durduktan sonra yamuluyor ve sizi aşağı atacaktır. Yani böyle parkurlar falan yapabiliyorsunuz işte. Oh, buraya da koyulabiliyormuş. Okey. Ben yanlış biliyormuşum herhalde. Böyle Azalea gelmiş. Azalea'nın ne olduğunu bilmiyorum. Bir moss block mu öyle bir şey geldi diye biliyorum. Şu. Ha, moss carpet. Moss şey oluyordu. Küf mü öyle bir şey. Yani evet, artık küf var Minecraft'ta. Bunun nasıl bir görevi var hiçbir fikrim yok ancak. Neyse. Şöyle biraz parkur yapalım o zaman. Görmüş olduğunuz üzere bunlar yamuluyor böyle. Eskiden üstünde böyle durduğunuzda, yani shift'le durduğunuzda biraz şey oluyordu. Zamanınız oluyordu ancak o kalktı diye biliyorum. Aynı zamanda bu blokların şey özelliği var. Redstone sinyaliyle birleşirse mesela şey oluyorlar. Neydi? Dur, redstone bloğu alayım. Sonsuza kadar öyle kalıyorlar yani. <laughs> Şunu şöyle. Şunu da böyle. Bum. Yok, bir şeyleri ben yanlış yaptım. Şunu şöyle, şunu şöyle. Evet. Onu böyle <laughs> görmüş olduğunuzda aktif ettiğinizde redstone sinyaliyle birleştiğinde böyle sonsuza kadar kalabiliyor böyle. Neden böyle olduğunu bilmiyorum. Redstone bloğu falan olarak mı geçiyor artık acaba? Ancak onu çektiğiniz zaman böyle çökecektir. Direkt redstone sinyalinde de kalkıyor. Belki elektrik bir şeyler falan oluyordur. Bilim ne bileyim ben. Hiçbir fikrim yok. Elektrik yani mesela saçları kaldırıyor ya, belki onun gibi bir şeydir böyle elektriklenmede. Benim teorim o yani. <laughs> Ondan sonra dediğim gibi bayağı her yerde diamond falan bulabilirsiniz artık. Kaç tane varmış burada mesela? Okey. Biraz var. Bayağı var hatta. Şöyle etrafına bir bakmak istiyorum. Kazı alanı gibi yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane elması olan bir elmas madeniymiş sanırım bu. Bayağı var yani dediğim gibi. Bunlardan biraz böyle Elytra ile geçelim. Oo, Elytra ile direkt uçarken falan bile bulabiliyoruz baksanıza. <laughs> Ben bilgisayarım dandik olduğundan dolayı hepiniz biliyorsunuzdur. Şey yapamıyorum, düzgün uçamıyorum. Böyle 5 FPS alıyorum yani. Ama evet, şimdilik bu kadar galiba. Şu Sculk sensörü var. Bunu büyük bir ihtimalle hepiniz biliyorsunuzdur. Ancak bilmeyenler için göstereyim. Bu bir bitki gibi bir şey. Ve hareket ettiğiniz zaman ses sinyali geliyor. Şöyle hatta oyun sesini kısmışım galiba ben. Mesela hareket edelim. Bunun sesi gidiyor buna ve redstone sinyali aktifleştiriyor. Düşersek olur mu? Aynen. Ancak shift'te hareket ettiğinizde olmuyor diye biliyorum. Yani bu öyle bir şey. Redstone sinyali gönderen bitki gibimsi bir şey. Üstüne gelsek ne olur acaba? O bayağı ses çıkarttı. Yani ne bileyim böyle sensörlü kapılar falan gibi yapabilirsin. Böyle yürüdüğünüzde böyle direkt sesi algılayıp böyle açılacak. Bunların önüne böyle yün koyduğunuzda redstone'u engelliyor diye biliyorum mesela. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle. Şöyle bunu koyduğumda mesela yün arkasındayım, böyle koşuyorum, bir şeyler yapıyorum. Bunu algılamıyor ancak buraya geçtiğimiz zaman algılayacaktır böyle. Yani yünle bunu kapatabilirsiniz falan da. Ve evet, sanırım şimdilik bu kadar. Neyse arkadaşlar, bu kadar videomu beğenmişsiniz. Daha fazla bunun gibi aşağıdan video beğenip kanala abone olabilirsiniz. Öyleyse görüşürüz.